Adam devesinin sırtında çölde hareket halindeyken susuz kalmış, belki de günlerce su içmemiş bir adamla karşılaşıyor. Perişan bir halde adam. Selam veriyor. Bir yudum su diyor Allah rızası için. İniyor devesinden, matarasını alıyor ve o adama bir yudum su ikram ediyor. Uğru. İnsanların içlerine ne taşıdıklarını bilmiyoruz çoğu defa. Hırsız bir adam. Ayağa kalkıyor ve devenin sahibine bir yumruk vurarak elindeki matarayı alıp deveye binip yürümeye başlıyor. Devenin sahibi arkadan işaret ediyor. Kardeş diyor, dur diyor. Bir şey söyleyeyim, deve de senin olsun, matara da senin olsun, hakkım da helal olsun. Ama bir şey isteyeyim senden, olur mu? Hırsız gülüyor, kahkahalar atıyor. Söyle bakalım diyor. Şimdi ben yürüyeceğim, sen duracaksın. Ne istiyorsun? Allah rızası için diyor. Bunu kimseye anlatma. Hepsi helal olsun sana. Neden diyor yani, anlatsam ne olacak ki? Anlatırsan diyor çölde kalmışlar artık, susuz kalmışlara kimse inanmaz.